Güzel bir akşam Motive'nin albüm lansmanında neler söylemek istersin?
Motive'yi zaten sevdiğim bir arkadaşım gerçekten. En başından beri bana destek olmuş isimlerden bir tanesi. O yüzden onun adına çok mutluyum burada olmaktan. Çok da güzel bir albüm oldu biliyorum yani. Hayırlı olsun demeye geldik.
Yeni şarkılarını dinledin mi? En sevdiğin şarkı hangisi oldu?
Yeni şarkılarını dinledim ama isim hafızam çok kötü. yirmi şarkılık bir albüm olduğu için bir de şu an aklımda tutamadım ama çok güzel.
Hemen seni soralım. Sen ne yapıyorsun? İyi misin? Her şey yolunda mı?
Ben iyiyim. iki üç haftadır böyle dinleniyordum. Yeni şarkılar pişiriyordum daha doğrusu, ona dinlenmek denirse tabii. Şimdi turnelerim başlayacak tekrardan. Bu hafta sonu Zonguldak, Ankara gideceğiz tekrar. Yoğun.
Türkiye'nin her yerini dolaşacağım diyorsun.
Aynen öyle.
Senin de albüm lansmanın vardı. Nasıl geçti? Gelen tepkiler nasıl oldu? Onları hiç konuşamadık.
İlk albümümdü. Gelen tepkiler beni çok mutlu ediyor. Güzeldi yani. O gece de çok güzeldi zaten.
İyi yorumlar olduğu kadar kötü yorumlar da olmuştur illaki. Bunlara nasıl ard ettin?
Yani bir şeyi zaten tamamen iyi yorum gelmesi mümkün değil. Bana mesela tamamen iyi yorum geldiği dönemleri hatırlıyorum. Müziğimi dinleyen yüz kişi vardı belki. E tamamen iyi yorum geliyordu. Ama şimdi insanlar hani sevmeyen insanların da karşısına çıktıkça o mecburen. Yani geniş kitleye ulaştığın zaman kötü yorum geliyor maalesef.
iki bin yirmi dört senin yılın oldu diyebilir miyiz?
Diyebiliriz bir noktada. Evet.
iki bin yirmi beşten dileklerimiz neler?
Daha da benim yılım olması falan. <laughs> Yani işte bilmiyorum, tekrar müzik yayınlamaya devam edeceğim aynı tempoda. Gelişerek büyümek herhalde her anlamda.
Hayırlı olsun diyelim o zaman. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Ben
Evet, hemen merhabalar diyelim Tolga Bey. Beklenen albüm sonunda yayınlandı.
Selamlar.
Neler söylemek istersiniz?
Ee, söylemek istediğim şeyler, bunun üzerinde çok çalıştık ve e, bunun üzerinde çalışan yaklaşık altmış kişi var. Bu altmış kişiye tabii ki ayrı ayrı teşekkür edemem ama birazdan söylemek istediğim şeyler var. Ee, hepiniz buna gönülden inandınız, gönülden bu meselenin içindeydiniz ve herkes aynı vizyonda hareket etti. Ee, bunun içerisinde bulunan herkese çok teşekkür ederim. Çünkü ben ekibime her zaman sonsuz destek ve sonsuz sevgi besleyen bir insanım. Ve onlar da sağ olsunlar bana aynı e, saygıyı, aynı sevgiyi, aynı meselenin içinde olduklarını hissettirdiler. E, o yüzden onların hepsine birer birer teşekkür ederim. İyi ki varsınız, iyi ki beraberiz. E, umarım ayrılmayız, umarım hayat şartları her zaman bu şekilde devam eder. Sizleri çok seviyorum. Demek istediğim şeyler bunlar.
Hemen klipleri sormak istiyorum.
Evet.
Klipler daha çıkmadan arkadaşlarınız arasında çok konuşulmaya başladı bile.
Evet.
Yurt dışında çekildi. Nasıl gerçekleşti? Biraz klipten bahsedebilir miyim?
Bahsedeyim tabii. E, Letty and Dom Türkiye'de çekildi aslında ama Caravaggio'nun tablolarından esinlenildi ve Caravaggio'nun tablolarına uygun perspektiflerde yapıldı. E, Dragon klibi İngiltere'de e, bizim Kendi e, vizyonumuzu yansıtabileceğimiz bir şekilde yapmak istediğimiz için bir kale kiraladık ve e, Eastnor Castle'ı kiraladık. Eastnor Castle'da gerçekleştirdik o çekimi ve aynı zamanda o kalenin bütün esanslarını kullanmaya çalıştık. Albüm de biraz daha Rönesans dönemini andırdığı ve Rönesans dönemine götürdüğü için daha eski tarihlerde kostümler, eski tarihlerde e, bir vizyon yaratmaya çalıştık. Umarım dinleyicilerin ve izleyicilerin de hoşuna gitmiştir. Demek istediğim şeyler bu kadar bunun hakkında.
Aldığımız bilgiye göre sadece kalenin parası beş yüz bin liraya geçti dediler ama bir doğruluk payı var mıdır?
Yani tabii doğruluk payı var. Hatta daha fazla bile diyebilirim, bilmiyorum ama e, bu bize pahalıya patlayan bir şey. Ama tabii ki de bunun ne kadar pahalı ya da ne kadar ucuz olduğunu ölçüp tartmıyoruz. Bu, bu şekilde yaklaştığımız bir durum değil. Biz her zaman albüm ne hissettiriyorsa ve e, gereği olan neyse onu yapmaya çalışıyoruz. Demek istediğim bu kadar.
Ve albümde iki tane dünya starının da imzası var. Bu konu hakkında neler söylemek istersin?
Kimler olduğunu biliyor musun acaba?
Yok, bizden duymak istiyoruz.
Duymak istiyorsun.
Evet.
<laughs> Okey.
Biz daha görmedik çünkü kimler.
Yani dünyada çalıştığımız isimler var tabii ki. Ee, birisi Cubeatz oldu. Ee, Kanye West'in, Eminem gibi isimlerin e, işim, işlerinde imzası olan bir insan ve Pango'nun onunla çalışma fırsatları oldu. Ve onlarla e, güzel e, iletişimler içindeydik. Aynı zamanda e, diğeri de Yan Kafa Küçük Efendi. Onlar da sağ olsunlar e, bize çok destek oldular bu konuyla alakalı ve onlarla yaptığımız şarkının da her zaman e, arkasında durdular. Bu albüme de çok büyük destekleri var. Onların da hatta yeni bir single'ı çıktı. Ee, onlarla da iletişimlerimiz bayağı iyi. Teşekkür ederim. Bu kadar. Diyecek başka bir şeyim yok.
İşler güzel gidiyor ama biraz da hayranların biliyorsun aşk hayatını merak ediyor. İlişki nasıl gidiyor?
Evet. İlişkim gayet güzel gidiyor. Bunun hakkında merak edilebilecek çok da bir şey olmadığını düşünüyorum.
Biraz da modayı sormak istiyorum.
Evet.
Çok şık görüyoruz sizi. Modayla aranız nasıldır?
Modayla aramız iyi. Her zaman takipteyiz. Birkan Çolak bu outfit'in sahibi. Ayakkabıların, pantolonun, üstündeki şeyin. Ee, kendisi bence bayağı yetenekli bir designer. Kendisi bayağı yetenekli bir e, stylist aynı zamanda. Onun da yolu açık olsun. Bize de bayağı destek oldu bu süreç içerisinde. Ona da çok teşekkürlerimi iletiyorum buradan. Bu kadar.
Hayırlı olsun diyelim o zaman.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.